Valorant yeni ajanı ile alakalı pazar günü bir teaser yayınladı altıda ve tahmin ettiğim şekilde her şey ilerliyor. Şimdi videoyu bir izleteyim size, sonrasında yorumlarımı yapacağım. Evet, videoyu izlediniz, gördüğünüz üzere tam bir bullseye yapıyor karakter ve tam bullseye yaptığı tarafta, yani hedefi 12'den vurduğu sırada zaman bir duruyor. Geçen haftaki videolarımı izlemeyenler için spoiler olmasın. İzlemeyenler varsa oraya gidin lütfen. Chamber'a benzeyeceğini bu ajanı söylemiştim mutlaka ve kendisi de zaten bu ajanla, daha doğrusu paralı asker, suikastçı yani. Şimdi neden zaman duruyor? Evet, bence yeni ajan öldürdüğü her düşman, yani kafadan öldürdüğü her düşmanda zamanı durduracak. Evet, her düşman, kafadan öldürülen her düşman zamanı belli bir süreliğine yavaşlatacak. Bunun Valorant'a eklendiğini düşünsenize bir. Mesela Jett ile yeni ajan diyelim pikliyor ve Breeze'deki A tarafından 5 kişi geliyor. Yeni ajanımız kafadan birisini vurdu diyelim. Zaman bir 2 saniyeliğine dondu. Hatta 2 saniye bile anlık bir dondu. Jett operatör ile arka arkaya dizilmiş 4 kişiyi bile vurabilir öyle bir durumda. Anlık duraksama bile bu oyun içerisinde çok büyük yer kat ediyor. Aynı zamanda bu ajan da bir düelist. Belki de bu şunu açığa çıkartıyor olabilir. Bu ajan ana rolü olarak side'a girmek zorunda ve öldürdüğü her düşman eğer alanı donduruyorsa, ki şayet böyle bir şey olabilir, kendisinin side'a girmesini de kolaylaştırır belli bir noktada. Yani çılgın teoriler, çılgın düşünceler. Bakalım her gün yeni video geldiği zaman ben de size bir içerik video hazırlamaya çalışacağım bu konuyla alakalı. Şu ana kadar tahminlerimin çoğu tutuyor. Buradaki kum saati detayını, zamanı dondurma detayını, Chamber'a benzeme detayını hepsini bilmiştim bu zamana kadar. İlerleyen zamanlarda da bu kadar şanslı olabilecek miyiz? Daha fazlası için kanalımı takip etmeyi, videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Aynı zamanda Instagram hesabımı da büyütmeye çalışıyorum. Eğer abone olursanız oraya da sevinirim.